Ne intro be, Jugger'a bak be, Mirana'ya bak be. Üf, atlamalı zıplamalı, ışıklı mışıklı. Alevli malevli. Ta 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 tam. Evet, çok güzel ama bu introyu kapatalım abi. Her oyuna girerken bunu mu izleyeceğiz diyorsunuz ve kapatıyoruz. Evet. Set launch options eksi no vid'i çakıyorsunuz. İkinci yapmanız gereken şey ise guild'i mütelemek. Tık tık. Yoksa oyunda sürekli öterek sizi rahatsız eder, dikkatinizi bozar. Guild demişken guild'den bahsedelim. Burası guild'in level'ı. Bu level arttıkça işte next reward, extra side shop bench slot falan filan geliyor. Burada haftalık guild challenge var. Ama partide üç tane guild member olmak zorunda. Tek başıma gireyim yapayım yok. üç üç arkadaş gireceksin aynı guild'den. Stun attığın her şey buraya yazılacak. Tık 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 tık. Üçlü üçlü. Üçlü partiler. beş de olur, üç de olur, fark etmez. Tam bu, bu bölgede de sizin kontraktınız var. Bu günlük. Bunu her gün yapmaya çalışın. Ben hemen V R'yi seçtim. Win, V R ile win al. Tak yaptım. Ama günde bir tane oluyormuş ve bir yıldızlık bir görev olduğu için kolay bir görevmiş. Daha zor görev. Mesela kill iki enemy courier. Bu daha zor bir görev. Win a game as a lich. iki yıldız mesela bilseydim bunu yapardım. Çünkü burada görüyorsunuz yüz elli G P guild puanı. iki yıldızda iki yüz, üç yıldızda iki yüz elli guild puanı. Yani ne kadar zor o kadar çok puan geliyor. E nasılsa hayatsız gibi oynadığımız için en zorunu alıp en zorunu yapmaya çalışmak guild için de sizin için de daha karlı olacaktır. Yapmak için çok kolay. Atıyorum Leon'u alıyorum buraya, sürüklüyorum. Burası boş normalde. Benimki cooldown şu an dokuz saat sonra düzelecek. Ondan sonra çat başka bir hero. Çat başka bir görev. Tam bu bölgede de hmm, kimlerin ne kadar puan kazandırdığı var. Ben yüz elli kazandırmışım görevimi yaparak. Herkes burada görevini yapmış. Best of the best iki yüzlük yapmış mesela. iki yüz ellilik yapan daha yok. Members'a bakarak kimlerin olduğunu ve rollerini görebiliyorsunuz. Lounge lideri, G M D, üye falan diye belirlemişler. İşte rengini mengini seçebiliyor guild lideri. Çok da umurumdaydı yani. Reward, Rewards kısmında da işte level iki olunca extra side shop bench slot açılıyor demiştik. Level üç olduğu zaman unlock a daily guild contract slot. Bu çok önemli. Bunu açtığınız zaman guildiniz iki katı hızlı kasmaya başlar yani. Emoticon, işte banner. Bu banner oyunun ortasına dikebiliyorsunuz. Öyle havalı mavalı bir şey.
İşte artı yüzde elli more available contract per day dedi. İşte şu sol tarafta toplamda yüz tane falan var işte. Buradan elli, elli tanesini guild seçiyor. E, daha fazla olursa daha fazla güzel şeyi seçme ihtimaliniz olacak. Büyük kalabalık guildler için önemli bir şey. Evet, guild bu kadar. Yani iki günde bir, bir günde bir falan şu göreve odaklanıp üçerli partilerle yapmak lazım. Onun dışında guild'de yapacak bir şey yok. Günlük kontratınızı yapacaksınız. Haftalıkta buna biraz fokuslayabilirsiniz eğer yetişmeyecek gibiyse. Bu kadar. Guild bu. Side shop, side shop, side shop dedik. Peki nedir bu side shop? Auto Chess'in Battle Pass'e entegre edilmiş halidir. Her birin, her birinden üç yıldız yapmak lazım. Achievement var bunun. Bunların achievement'ı var. Bütün hero'larla üçer yıldız yapmanın burada bir achievement'ı var. Bayağı battle puan, Battle Pass puanı veriyor. Axe satın aldım.
Good day to fight. Blood calls to blood.
Bir de bundan satın aldım. Yani bir tane de Kunkka olsun. Hadi bakalım. Tamam mı?
No room to swing a cat in this crowd.
Buradan üç tane seçtim ben. Yani üç tane hero'ya gideceğim. Tabi bu bir tane daha slot gelecek ya ileride. O zaman paramızı harcamak daha mantıklı ama ben şimdi gösteri olsun diye bir tanesini iki level yapacağım. Axe olsun. Yanına Bloodseeker aldım.
Axe in hand. Very well.
Kunkka gelmiş mi? Gelmemiş. Reroll.
Promoted.
Axe'ımız üç level oldu. Şimdi bunu satabilirim. Achievement'ımızı da aldık. Şurada. Axe'ı üç level yaptım. on sekizden satacağız. Burada achievement kısmında Axe'ın olduğunu da görüyoruz. Axe'a satışı koyuyoruz. Peki bu on sekizde ne yapacağız? Esas soru bu. on sekizde bir bok yok açıkça söyleyeyim yani. Kaç gold harcadım? Yaklaşık kırk gold harcadım. Bir tanesini üç level yaptım. Hatta buradan Bloodseeker'dan da yürürüz yani. Yürüyelim.
I smell Flayed one, send me strength.
Blood'ımız üç level. Onu da satıyorum.
Yes, a treasure as fine as.
Cavern Crawl. İşte Battle Pass'ın en sevdiğim özelliği. Şurada bir Leshrac denedim. Ayıptır söylemesi üçe on üç. Kaybettik. Bir daha deneyeceğim. Çok eğleneceğimiz bir kısımdayız.
Bir sürü hero var. Her biriyle kazanıyorsun. Turbo oyunlarda ikişer kere, normal oyunda bir kere kazanarak bütün yolları açıp ilerleyip aradaki battle pass'ları falan filan toplayıp puanları hero'lara aman işte kozmetikleri açıyoruz işte bu. Ama ben bunun için sırf bunu yapmak için aldım. Yapacağım. Acı çeke çeke de olsa Hero Pool'u genişleterek yapacağız yani. Yani Summer Event diye bir şey gelecek diyor işte. Birlikte arkadaşlarınızla beraber labirent gibi bir şey yapacaksınız. İleride gelir. Gelince oynarız. Ne olacak? Neredeyse her şeyin achievement'ı var burada. Oyunun size verdiği futbol topu var. Onu karşıdaki adamın yanından atarak gol atıyorsun. Böyle bir saha oluşuyor. Demoda size gol atma şeyini göstereyim. Ha, kuryemiz var. Çok güzel değil mi ya kurye? Kedi yumakla oynuyor. Abi Sorcerer Ball. Control W. Şak! Gol. yirmi beş tane bundan yaparsan bu iş biter. Engelledi. Köpek Axe. Engellemenin de achievement'ı varsa güzel olur aslında da yoktu benim bildiğim kadarıyla. Bundan yirmi beş tane atıyorsun abi. İşte M V P ol. M V P otomatik seçiliyor. Oho, Actions chat. Well play. <laughs> Abi imdat.
Wind Ranger at your service.
Toplamda yüz tane göre yüz üç, üç ayda falan yaparsın işte. Tık tık tık. I do all I can işte. Bütün elimden geleni yaptım. yüz tane günlük görev. Onun dışında günlük görev, başka günlük görev olmaması güzel bir şey. Ha, bir de iki, iki tane günlük görevin var. Bir tanesi bir saniyeni alıyor. yüzde elli ihtimalle hangisi kazanır. Bir tanesi de işte seçtiğin görevin zorluğuna göre değişiyor. Günlük görev demişken hemen günlük görevimize bakalım. Her gün yenilenen beş dakika yenileniyormuş mesela bak burada. Bir tane hangi, hangi takım kazanır diye çat diye basıyorsun abi. Arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Reddit'te çıkıyor. Millet paylaşıyor. yüzde elli şans. Bunun achievement'ı var. Onun dışında bildiğin zaman bir şey vermiyor yani. beş dakika sonra veriyormuş. Mal gibi kalıyormuşuz. Ha, seksen tane bilmen lazım. Bütün hepsini alabilmek için tabii bilmek önemli. Ödül vermiyor olur mu? Veriyor işte, otomatik olarak veriyor.
Prize pool. Millet kaç para bayılmış bakalım. yedi nokta dokuz milyon. Tabi bu yüzde yirmi beşe. İşte yeni, yeni map. Arkanalar, personalar, hem neler. Queen of Pain, V R, bin level alana Aegis, iki bin level alana Rosh, Cavern Crawl Rewards. Buna, bunlar işte yüzlerce euro oynayınca gelecek. Evet. Immortal'larımız, Taunt'larımız var. Müzik pack'imiz. Şu an çalan müzik zaten müzik pack'ten. Versus Screen ve çarkı. Thumbs up ping var. Alt tuşuna basılı tutarak oradan istediğin bir tane ping'i seçiyorsun. Büyük kılıç. Grab up here. Ping effect. Bende açık değil tabi, level kaçtı kim bilir. kırk sekizdeymiş. Güler yüzdür, eşektir, hedeftir falan filan. Bait them. Nehir boyama. Tipin upgrade'ini yirmi beş yirmi beş değil elli elli. yüz yüz. iki yüz iki yüz. beş token'ın var. Daha bir beş daha artıyor. Bir beş on daha artıyor. Çak bir beşlik. Işıklı mışıklı. İşte Fontaine Heal'ı güçleniyor falan filan level'ına göre. Shiva'nın efekti bin level olunca değişiyormuş. Roshan geliyor. Daha gelmemiş. Adamlar yapıp koymamış bile oraya. yüz sekiz gün kaldı. Bitene kadar. Hemen alın. Hemen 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 alın. Gabe Newell'a terlik lazım. Hemen alın abi. Özeti bu.
Disko topu atıyorsunuz abi. Sağ tıklayanlar dans ediyor. Fortnite çakması diyebilir miyiz? Ben diyorum abi. Fortnite çakması. Evet, achievement gelmiş. Demek ki bilmişiz. Radiant one. Easy. Maç detayları. Ezmişler, ezmişler. Ben dedim Ogre akacak diye. Sağ klikliyorsun abi. Archon. Ne yapacaksın? Legend işte. Neymiş? Invoker'mış. Adamın eli ayağına dolanmış işte, bak görüyorsun. Ogre hex'ini kasmış. Hepsini hex'ini atmış abi. Gayet basit. Bir oylama daha geldi. Ben bunu bir danışayım da ona göre basayım. Archon M M R'da kim ne yapıyor? Ben kuş, kuşun aldığı takıma basmak isterim ama. Teçhize karşı da oynamayı bilmez bunlar şimdi. Patır patır patlamışlardır. Gyro da taşımıştır. Abi yalnız Phoenix Void var. Combo Bombo. Üstüne Spectre var. Late'de kasacak. L K Jungle zaten. Mid diyor. What the fuck? Ee, ulan yıllar önce pro maçlara bahis basardık. Yok dendi kaç hook atar, yok bilmem ne. Şimdi Archon maçta mid lane V K'nın olduğu oyunun kim kazanır diye oylama yapıyoruz. Vay be. Vay be. Achievement'ımız gelmiş, görüyorsunuz. Yaklaşık seksen tane daha bilirsek iki bin iki yüz elli puan alacağız. Of, doksan kill görevi çok kolay değil mi oğlum? Ben tek başıma yaparım be. <laughs> Guild'imiz kasıyor. Kasın aslanlarım. Side shop gold'ları lazım. Onun dışında bu Battle Pass'te size bahsetmediğim ne kaldı ki? Battle Gauntlet var. Aynen, Battle Gauntlet. Burada Learn More'a basıp Europa'yı seçeceksiniz. Her gün saat sekizde girebilirsiniz ama ticket'ınız var işte. iki, dört, altı tane falan geliyor işte. Ticket'la girebiliyorsunuz. Battle Gauntlet'ler, buradan Avrupa'yı seçiyorsunuz. Size ne kadar süre kaldığını gösteriyor. üç oyun kazanırsanız abi üst üste Battle Pass mant Battle Cup mantığında bin beş yüz Battle Points, işte Side Shop Gold, Side Shop Gold bayağı iyi bu arada. Hani bana yüz on vermişti oyun başında. iki yüz daha veriyor hani kazanırsan. Dota Shard falan filan. İki kere kaybedersen de eğleniyor. yirmi bir saat sonra bir tane daha var. Katılır mıyım? Yani harcamak lazım tabii ticketları da. Daha yüz gün var yani, istediğin zaman katıl. Cavern Crawl'dan bahsettik. Immortal Treasure'ları tek tek bakabiliriz şöyle. Büyük resmi görün. Hatta bir tane de açayım ben. Recycle yaptığın zaman kırk bir geliyor. Yo, bu benim kırk bir kal kalan sanırım. Neyse. Open abi, bir tane açayım. Canlı. Kanlı canlı. Ver babaya Ultra Rare.
Very rare. Rare. Ee, Balanar verdi abi. Giyelim. Bunları aldık. Evet, tek tek bakalım. Tinker. Onun lazeri gelişiyordur. Bunların videoları vardır. Ya da ben şöyle sol tarafa sağ tarafa editleyip koyarsam görürsünüz. Koyarım herhalde. Balanar. Ama hızlı geçersem koyamam. Balanar, evet, izliyoruz. Hmm. Warlock. Lifestealer. Ezalor. Medusa. Mor. Fena değil mor. Mor. Zehirli. Bir andırıyor yani. Bak çok güzel ya. Bulbasaur'a benziyor. Golden aynısını aynısını sarı yapıyorlar. Very rare diye kilitliyorlar abi bak. Net. Al. Kırmızıydı bu ışıkları. Al sarı. Bu mu yani? Kasap ultra rare. Tabii kasap yani en, en çok oynanan hero. Ama yeterince çok açarsan, elli tane kutu açarsan on yedide bir düşüyor yani. Ultra rare dediğine bakma, elli tane açtın mı on yedi kişi, on yedi tane elli tane açan kişi bulursan birinde kasap olacak. Side Shop'tan bahsettik. Bounty Killing var. Hemen introya girin abi, videoya girin. Kenan bana bounty atacak. Benim keseceğim adama ben bounty'yi çak çukkalayacağım abi oradan. Bounty Killing. Ben de Kenan'a verdim ama Magnus çaldı. <laughs> Kanka direkt map gördüğümüzde çakalım ya, ne bileyim. Sven'e çak. Çak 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 çak.
Çaktım. Sven'e her şeyi çaktım. Oldu galiba.
Oldu herhalde. Maritime T R claim bounty diyor abi.
Ne yaptık oğlum?
Aynen. Kelle avcısı. Haftalık geliyor abi, harcarsınız. Arkada sen ona o sana tık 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 iki yüz veriyor. Çok da vermiyor aslında ama. Bounty fulfilled. Ha, kazandığın zaman böyle yanarlı dönerli ışıklı mışıklı şeyin oluyor. Kill streak'in oluyor. Giydik onu. Bakalım. Ateşlisi var. Buzlu var. Gold'u var. Gold gene iyisin ha. Gene gold'unu koymuşlar. Bu geringleri kaçırmamak lazım. Bounty'yi ben bir tane kaçır Kenan'a atmıştım. Kenan kaçırdı bir tane çok.
Yani iki yüz puan tabii çok önemli değil gibi gözüküyor ama yani bunlar ufak tefek detaylar. Tipleri atarsınız işte. üç kişi olsanız da üçgen şeklinde atarsınız birbirinize. Sıkıntı olmaz. Wagering'de streak olayı var. Hani üst üste iyi bilirseniz daha katlana katlana puan veriyor. Yani yüzde yüz garanti oyunları, mesela ben Phoenix oynadığım oyunlarda basacağım. Takım da o zaman basarsa iyi kasarız işte. Ne kadar çok oynayan o kadar çok level kasar. Özeti bu. Eğer vaktiniz varsa yani en azından günde üç dört saat oynayabiliyorsanız bir level'da olsa alıp kasabilirsiniz. Eğlenceli yani. Phoenix'e bastım. Umarım arkana sahip olur. Vote for Phoenix. Teşekkürler.